Karşınızda Lotus map'i, hiç kimsenin sevmediği tek map amına koyayım. Ama şöyle bir şey var. Tamam mı? Bak bekle.
Heh.
Nerede o? Heh.
Evet, savaş nerede?
Hadi bakayım. Hatırla Sky'la ne yaptığımı?
Hiçbir şey yapmadım.
Nasıl yaptın ya?
<laughs> Ha dur dur. Tamam.
Hatırladın mı?
Hayır, yine hatırlamadım.
Nasıl hatırlamadın ya?
<laughs> Vallahi hatırlamıyorum, ne yaptın?
Oğlum adamlara tecavüz ettik ya geçenlerde Lotus map'inde, ben Sky aldım sen Yoru aldın.
Ee,
Bir sen kör ettin, bir ben kör ettim.
doğru doğru doğru.
Adamlar ilk önce dört sıfır önümüze geçtiydi. Ondan sonra diğer maçta full kör ettik adamları. Ondan sonra C gelmemeye başladılar.
Tamam tamam.
Sonra da biz C'den arkaladık falan. beş dört bitti.
Tamam tamam, şimdi yine hatırlamadım.
Sen ben amına <laughs>
Bu çiçekler amma kocaman.
<laughs>
Kim büyütmüş ki bunları?
Yok oğlum, hatırlamıyorum.
Her kimse onu bulmalıyım.
<laughs> Allah Allah.
Ulan dün oynadık Lotus map'ini, videosunu çektik. Bugün saat. Gerçi ben bugün diyorum da siz bunu on hafta yirmi hafta sonra izleyeceksiniz bu bölümü büyük olasılıkla da. Biz dün çektik, arka arkaya çekiyoruz.
Ee, Ege
Heh.
Selamünaleyküm.
Anladım anladım anladım.
iste. Ay ya öyle yapma işte. Sen iste, ben sana para atayım.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Kanka iki yüz üç yüz V P N lafı mı olur aramızda? Şey zaten bu. Hani rekabetçi de beni boostluyor mu?
Cana bakayım.
Aleyküm selam. Kim konuştu?
Selamlar selamlar, pardon.
Merhaba. Allah'ın selamını verdim.
Merhaba.
Biriniz bile almadınız Reysen.
Aldık ya ki biz.
Duymadım ben ilk başta. Kör oldum.
<laughs>
Kör oldum. Kör oldum.
Körüne kör oldum.
Lan arkamda gelmiş.
C gelmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bana headshot atıyorlar, jet'i vuramıyorlar.
Bir düşman kaldı.
Ben anlamadım bu oyunun mekaniğini.
Abi adam önümde durdu. Ben reload atıyorum. Adam hala öldüremedi beni. Çok çok komikti ya bu arada. Ben zaten oturarak güldüm.
Bana one tap attılar falsolu. Öyle söyleyeyim sana. Ben şu an beni bir düşün. Yani bana falsolu attı mermiyi.
Sana falsolu mu attı? Ay kıyamam sana.
Bana I S O attı bu arada.
<laughs> Ege kıyamam diyor la.
Kozi.
Kızı kere.
Kızı kere. Yok yok ben başka bir şey diyecektim de dedim. Yok hiç kendimi tehlikeye atmayayım boşuna.
Niye?
Ezi kuzi cihatennim.
Zayıf noktalarını bulun ve
Kere.
Ne?
Düzgün söyle de.
Aa, ay terbiyesiz. Atma kör atacağım.
<laughs>
Şahin uç.
Mıdı Deniyor.
Mıdıttennem ha. O...
Peki Teno ne demek?
Yok. Bende o kadar yok.
Tamam.
Bende o kadar yok.
Aa, Spike burada ya.
O zaman buradalar.
Burası.
Oh.
Biri yalan.
Hepsi orada abi. Sıkıştırdım, giremiyorum.
Bir düşman kaldı.
Ez
Ayakta kalan son oyuncu.
Ee, ben öldüm.
Igor.
Ece Kore bolla tennim ha.
Hey.
Bruno, Bruno Fernandes.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha.
Biz ne yaşıyoruz şu an anlamadım ki.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben ne güzel kendi halimde takılıyordum. Siz niye bana Kürtçeyi falan söylemeyi öğrettiniz ki bana şimdi durduk yerde? Ben Kürtçe bilmiyordum.
Ronaldo'ya yapılmış, Ronaldo'ya yapılan bize yapılmıştır Bruno Fernandes. Ya bunu yapmayacak.
Ben Kürtçe bilmiyordum.
Fernando Fernandez.
F- Fernandez? Fransız ajan değil mi o ya?
Ya bir tane dayı var ya öyle diyor. Brrrr Fernandez yapıyor.
<laughs> Kanka ben buraya yürürüm. <laughs> Çıkma, gör açacağım.
Şahin uçtu.
Biraz hareket.
Şahin uçtu.
Burası.
Spike C'de düştü.
Abi bala göte girdi. Arada biz kaynadık oğlum. Benim vandal al bak, yeni vandal var bende.
Burası.
Oğlum Spike bizde.
Spike burada. Yakar.
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Reis, ay Reis demişim. Sky senin o bıçağın ne işi var sende anlamadım ki ben.
Yakar.
Seviyorum. Ben Çin işi, Japon işi. Bunu yapan iki kişi.
Aa, o zaman sana bir Korece söyleyeyim mi?
Bir düşman kaldı.
Hop yukarı.
İstersene bıçağı abi. Bir de ben de göreyim.
Şahin uçtu.
Bıçağı göster bıçağı.
Bıçağı bıçağı. Of mükemmel. Uf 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 uf. Bende de yeni settingi var.
Bu bıçağı ben bitiyorum.
Yeni settingi var bende de. Kronomi.
O da güzel, onu da beğendim, alacağım.
Kuromi gibi değil mi adı ya? Kronomi, Kuromi.
Ayakta kalan son oyuncu.
He, onlar arkadan gelmiş.
Bu adamlar niye Spike bırakıyor?
Ma.
Ab öldü, öldü.
Öldü öldü kanka öldü.
Öldü tamam.
Ö, ö, a, a, öldü kanka öldü. Öldü.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Emin olmak istedim ya.
Harca şunu.
Aha.
Mezara mı götüreceğim?
Kronomi vandal isteğini atabilirim.
Bendeki bazı set, bazı parçaları oyuna bir daha gelmeyecek olanlar.
Azık kozucu adamla. Ya bu.
Hey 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 hey, aile var. Ne biçim konuşuyorsun lan, aile var yarram.
<laughs> Sen de bana babam kızıyor lan gibi oldu şu an bu.
<laughs>
Ulti atayım bekle.
Of.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Şimdi baş.
<laughs> Ah.
Lan arada ben kaynadım, şaka mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Brr.
Burayı da iyiydi.
Aga biz ne yaşıyoruz?
Ne?
Ben şu an onu anlamadım.
Taraf değiştiriliyor.
Biz bir şeyler yaşıyoruz da.
Şerif isteyen atabilirim.
Savaş sadece bir araç.
Hayır istemiyorum.
Ona yön veren biziz.
Ege.
Sonra.
Çünkü
Efendim.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Phoenix o Ghost senin mi? O Ghost senin mi? Phoenix Phoenix o bıdı bıdı yapan Ghost senin mi?
Yo benden istedi.
Hayır, hayır, hayır. Bak şu
Hay benim.
Kimin?
Psychon.
Benim. <laughs>
Ondan istediğiniz ve vermez.
Alabilir miyim?
Kim istiyor şimdi?
B.
Bir yardımcı olun hadi.
Teşekkür ederim.
Ben istesem atmaz. Kötü.
Sağ ol canım.
At.
Süre harekete geçiyor.
Teşekkür ederim. Hayır ben Ghost'u aldım. Ben Ghost istiyordum.
Wolf galiba.
Spike C'de düştü.
Şimdi bana Ghost'u vermiş olsaydı ben onu tekleyecektim.
Spike bende. Bomba!
altı sekiz vurdum adama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu tabakalar nasıl kırılıyor?
Tabaka mı?
Tabakalar o küçük nokta küçük noktacıklardan kırılıyor.
Biri gitti.
Aldın eli.
Köşelerdeki küçük noktacıklardan kırılıyor.
He.
Ortadakine vurursan iki şarjöre kırılıyor.
Tabaka dediğinizin ne olduğunu anlamadım. İso'nun kalkanından mı bahsediyorsun?
Yok.
Hayır, benimki yok.
Yok yok, yere koyduğu var ya, artı şeklinde atmış yere.
Benimki
Bir düşman kaldı.
He.
Red red
Böyleli.
Bomba!
Anladım.
Benim şerifi al, benim şerifi.
A F K olma ihtimali yüzde kaç? Geldi. Sol.
Yüzde sıfır.
Hayır be, A F K oğlum.
Sağ sağ sağ.
Pingi sabit A F K.
La A F K değil, geldi adam amına koyayım.
Ha gelmiş.
La silah alıyor adam adam silah alıyor. Heh!
B.
Adam silah <laughs> alıyor geldi, silah atıyor A F K diye.
Kör oldum. Kör oldum.
Retinalarımı şöyle söküp çıkar.
Adam sound patch atmadan sound patch yaptı arkadaşlar.
Ben mi?
Heh.
Hayır şey Phoenix.
Arkanızdayım.
<laughs>
Phoenix.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Pompacı X.
Sky.
Heh.
Bana bir e, ghost atar mısın?
Dolduruyorum. Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Ah be, kapacaktım kapamadım.
Bak onu hızlı alarak. <laughs> E'ye bas çıktın orada hızlı.
Orospu
Ben buradayım, tamam. Bir yardımcı olun hadi. Dolduruyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Oğlum dört kişiyi kör etti orada.
Çok iyisin kanka. Kanka çok iyisin.
Eyvallah bro.
Geldi adam, adam geldi, adam geldi.
Nasıl geldi? Nereye geldi? Oy, biri yedi orada. Vallahi acısını hissettim.
Ben bugün kötü günümdeyim.
Boş ver.
Özür dilerim Phoenix, sana geldi biraz ama.
Pompatik. Oğlum burada işaretleseydiniz ya. Soldayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Ee, herkes alt taptaydı, bir şey görmediniz.
Yok, kaydettim bu arada.
Ağzına sıçayım seni ben.
<laughs> Kör edilen e, arkadaş sayısı üç, kör edilen düşman bir. Demek ki iki kişi de sizdendi.
Son sayı.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Bak A'ya gidin, C'den gelenleri haklayayım ben. Onu kullanamıyorum ben. Yok, onu kullanamıyorum ben. Bende yok o. Bu arada Lollipop aldıran vurduruyordur. <laughs>
Lollipop. Lollipop ne la?
Endeki.
C'de düşman var. Dolduruyorum. Uyusun da büyüsün. Şahin uçtu.
Dur çaktırma.
Sage de oradaydı. Sage de oradaydı.
Bir düşman kaldı.
Gömüldü.
Oy. Bu ses hasta kaldım. O nasıl bir smoke? <laughs> Yanımdan bir smoke geçti.
Oh.
Yukarıda, yukarıda.
Şahin uçtu.
Oha karşıda Immortal var lan.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Immortal dinlemeyiz. Silver olarak adamı vururuz.
Jet bu arada sizin o kapışmanızı e, kaydettim.
Yok.
Bilginiz olsun. YouTube'a atacağım.
Ne güzel abi.
İki kolsuzlar. <laughs> Muhteşem ikili jetler. <laughs> Birbirleriyle savaşıyor.
Bir de gülüyor ya <laughs> diye gülüyorsun ya.
<laughs>
Şahin uçtu.
Arayın bir git. Beni aldı.
Yok ettim.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ben iki kişiyi nasıl vurdum lan orada?
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
İlkin YouTuber olma ihtimali kaç?
Çanta yolda. Buldum seni. Bomba!
Kazanan alır.
Kendilerini bize denk mi görüyorlarmış? Hata etmişler.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Biz sevişiyoruz. Katılmak ister misin?
Oha.
Üçlü yaparız.
Hayır.
Gel gel. Çekinme gel. Biz üçlü olduk. Sana gerek kalmadı. Dörtlü de olduk. İzzet hep kendini soyutluyor. Reis sen git, ben arkalayanları yiyeceğim. Mutlaka arkalıyorlar çünkü. Ya garibanlar.
Reis atacağım bombayı.
Yeter!
Abi ya şu yavaş geçmedi ya.
Spike A'da düştü.
Burası.
Heal var mı? Heal.
Yok.
İyileştir ekibim. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkada da ISO var.
Sen bu eli al, yeni setin benden.
Meta, ultim hazır.
Alma lan alma.
Merak etme.
Hayır.
Birini buldum.
Alır alır kardeşim benim alır.
Ne olur alma. <laughs> Param yok. Oh Reyna adamsın.
Amına koyduğumun bizi.
Reyna adamsın.
Ben zar zor aldım.
Çünkü yavşak attı iple.
Ben zar zor aldım seti.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. <laughs> Amına koyduğum ya, normalde vuramaz ya. Vuramaz. Böyle bir atış yapamaz ya.
Ay, kalbim çıktı biliyor musun yerinden?
<laughs> Ya yapma yapma yapma.
<laughs>
Allah amına koyayım. Bala vurdu ya. Bala vurdu ya. Ya yemin ediyorum bala vurdu ya.
Şey söyleyeyim mi? Rahatladım. <laughs>
<laughs> Bunu yapmaman ya.
Ay.
Ya niye niye normalde böyle bir vuruş yapamaz ya.